Küçük Sıpa Masalı. Bir varmış bir yokmuş. Herkes tilki olmasa da etrafta kurnaz çokmuş. Uzak ülkelerin birinde bulunan küçük bir köyde bir anne eşek ve küçük sıpası mutlu mesut yaşarmış. Anne eşek yavrusu sıpaya nelere dikkat etmesi gerektiğini her gün anlatır, onu tehlikelere karşı korumaya çalışırmış. Hayatı öğrenebilmesi için de anne eşek küçük yavrusu sıpayla beraber kırlarda gezer dolaşır. Ona neleri yemesi gerektiğini, hangi hayvanlardan çekinmesi gerektiğini, kendisine hangi hayvanların zarar verebileceğini anlatırmış. Bizim küçük sıpa da annesini büyük bir dikkatle dinler, onun söylediklerine göre yaşamaya çalışırmış. Böylece günler günler geçmiş. Bizim küçük sıpa bir gün yuvasından çıkmış, kırlarda tek başına gezmeye gitmiş. İleride çalılıkların içinde bulunan kurnaz tilki de küçük sıpayı görür görmez hemen yanına gitmiş ve ona "Oo, bu ne güzellik, bu ne zerafet" demiş. "Bugüne kadar gördüğüm en güzel sıpa sensin" demiş. Gözlerinin güzelliğinden de bahsetmeyi unutmamış. Küçük sıpa tilkiye çok teşekkür etmiş. Onun çok kibar biri olduğunu ve ömründe ilk defa kendisi gibi biriyle karşılaştığını söylemiş. Kurnaz tilki de bizim küçük sıpaya kendisiyle birlikte ormandaki yuvasına gelirse ona iyi bir ev sahipliği yapacağını ve onu güzel bir şekilde misafir edeceğini söylemiş. Küçük sıpa tilkinin söylediğini kabul etmiş. Annesinin söylediklerini bir an olsun unutan küçük sıpa tilkiyle birlikte bir patikada yola koyulmuşlar. Sonra yolda giderken bir tavşan çalılıkların arasından çıkıp küçük sıpaya seslenmiş. "Hey dostum, sakın tilkinin yuvasına gitme. En son tilkinin yuvasına giden yavru geyik maalesef kayıplara karıştı. Haberin olsun" demiş. Küçük sıpa tavşanın söylediğini duyar duymaz hemen dört nala oradan kaçıp annesinin yanına ulaşmış. O kadar hızlı koşmuş ki Yetişse yetişse bir yarış atı ancak yetişebilirmiş küçük sıpaya. Annesinin yanına döner dönmez yaşadıklarını anlatan küçük sıpa çok üzgün olduğunu belirtmiş. Annesinin öğütlerinin bir an için aklından çıkması neredeyse canına mal oluyormuş. Anne eşek de küçük sıpaya geç de olsa hatasından dönmesinin çok iyi olduğunu, bundan sonra da daha dikkatli olması gerektiğini söylemiş. Anne eşek ve küçük sıpa yuvalarında mutlu mesut yaşamışlar. Açık havalarda kırlara çıkmışlar. Bol bol eğlenmişler. Gökten üç elma düşmüş. Biri masalı dinleyenlere, biri öğütlere kulak verenlere, biri de masalı anlatana. Ağustos böceği ile Karınca masalı. Çok eski zamanlarda kocaman bir ormanın içinde küçük küçük aileler yaşarmış. Bu aileler arılar, kelebekler ve böceklerden oluşan küçük küçük ailelermiş. Bu ailelerin kimi toprağın altında, kimisi ağaç kovuğunda, kimi de çiçeklerin arasında mutlu bir şekilde hayat sürerlermiş. Bu şekilde yaşayan böceklerden biri Ağustos böceği, biri de karıncaymış. Bu ormanda yaşayan bütün hayvanlar yaz geldiğinde hiç aç kalmazlarmış. Çünkü bütün ağaçlar, otlar, çiçekler birbirinden güzel yemişlerle, yiyeceklerle dolarmış. Böyle olunca da yaz aylarında yapılan eğlenceler hiç bitmez. Uzun uzun şarkılar söylenir, hep beraber oyunlar oynayarak eğlenilirmiş. Ama tüm bunlar yaşanırken bizim karınca eğlenmez, çiçeklerden tohumlar, ağaçlardan meyveler toplar, kış için yuvasına götürürmüş. Soğuk havalarda sobasında yakacak odun bile hazırlarmış. Çok yorulsa da hiç şikayet etmez, çalışmaya devam edermiş.
Büyük bir ciddiyetle işini yapar, kendisini kışa hazırlarmış. Ağustos böceği ise hiç öyle yapmazmış. Tam tersine elinde kemanı günler günler boyu şarkılar söyler, eğlenir, vızıldar vızıldar gezermiş. Ne bulursa onu yer, karnını bir güzel doyururmuş. Günlük yaşarmış bizim Ağustos böceği. Kış, sonbahar hiç umrunda değilmiş. Nasıl olsa yaz gelmiş. Her yer yiyeceklerle, yemişlerle, birbirinden güzel çiçeklerle dolu olduğu için karnını doyurması hiç sorun olmazmış. Ağustos böceği yaz boyunca en sevdiği şeyi, yani yemek yemeyi, şarkı söyleyip eğlenmeyi yaparmış. Üstelik çalışkan karıncayla da dalga geçermiş kendi aklınca. Çalışkan karıncayı her gördüğünde onu eğlenmeyi bilmemekle ve şu sıcak havalarda boş yere çalışıp yorulmakla eleştirir ve onunla dalga geçermiş. Bizim çalışkan karınca da Ağustos böceğinin söylediklerini hiç ciddiye almaz, söylediklerinden dolayı da hiç canını sıkmazmış. Hatta dönüp ona cevap bile vermezmiş. Çünkü karınca biliyormuş ki bu yazın güzel sıcak günleri bitecek. Bol yiyeceklerin olduğu günler sonunda soğuk kış günleri gelecek ve artık yiyecek bulunamayacakmış. O yüzden çalışmak zorundaymış. Gel zaman git zaman, günler aylar geçmiş ve havalar soğumaya başlamış. Sonunda kış gelmiş. Önce yağmur fırtına derken toprağı bembeyaz kar sarıp sarmalamış. Her yer bembeyaz bir örtüyle kaplanmış ve havalar çok soğumuş. Ormanda yaşayan bütün hayvanlar yuvalarına çekilmiş ve yazın kalabalık şarkılı türkülü eğlenceleri yerine Ormanda hiç kimsenin görünmediği, sadece soğuk bir beyaz kar örtüsünün olduğu günler başlamış. İşte böyle günlerden bir gün çalışkan karınca sıcacık evinde otururken birden kapısı çalmış. Karınca kapıyı açınca karşısında yaz boyu elinden kemanını bırakmayan, şarkılar, türküler söyleyip eğlenen, üstüne bir de kendisiyle dalga geçen, bu arada da çok sevdiği dostu olan Ağustos böceğini görmüş. Ve bu duruma da hiç şaşırmamış. Karınca sormuş. Hayırdır arkadaşım Ağustos böceği? Neler oldu böyle? Demiş. Kapıda duran Ağustos böceği soğuktan tir tir titriyor, açlıktan da bir adım daha atabilecek mecali kalmamış halde karıncanın gözlerinin içine bakmış. Karınca ona, bütün yaz gezip eğlendin, şarkılar türküler söyledin. Üstelik benimle de dalga geçtin. Kusura bakma ama ben yazın sıcaklarında kan ter içinde çalışırken sen boş boş oturdun. O zaman bu yaptıklarının cezasını çekmelisin demiş. Ve pek istemeyerek de olsa arkadaşı Ağustos böceğinin suratına kapıyı kapatmış. Kapının kapandığını gören Ağustos böceği kendi kendine durumun farkına varmış ve biraz da sesli bir şekilde, bundan sonra yazları ben de arkadaşım karınca gibi çalışıp kış için hazırlık yapacağım. Bir daha böyle bir duruma düşmeyeceğim demiş. Karınca arkadaşı Ağustos böceğinin bu sözlerini duyunca hemen kapıyı açmış ve onu kışı beraber geçirmesi için evine almış. Bütün yiyeceklerini arkadaşı Ağustos böceğiyle paylaşmış. Bu masalımız da burada bitmiş.
Umarım sizler de hayatınızda çalışmanız gerektiğinde Ağustos böceği gibi şarkılar, türküler söyleyip, eğlenip zamanlarınızı boşa harcamazsınız. Büyüdüğünüzde güzel işler yapabilmek için küçük yaşlardan itibaren çalışmayı unutmayın. Gökten üç elma düşmüş, biri masalı dinleyenlere, biri çalışmasını ve eğlenmesini bilenlere, biri de masalı anlatana.